Yumurta saklama nedir ya da yumurta dondurma? Bu konular son zamanlarda çok güncel ve belki de güncel yaşamımıza bağlı olarak geç evlenmeler, işte geç çocuk sahibi olmalar beraberinde yumurta dondurmayı ya da yumurta saklamayı getirmiştir. Ne yapıyoruz yumurta? Hani niye yumurtayı donduruyoruz? Niye saklıyoruz? Aslında sizin yumurtalık rezerviniz kötü olabilir, yumurtalık kaliteniz kötü olabilir. Bunun yaşınız 25 de olabilir. Bu erken menopozlar var çünkü veya immünolojik bir hastalığınız var. Yumurta kaliteleriniz, yumurta sayınız çok kötü. O zaman yumurtalarınız bitmeden yumurtalarınızın toplanıp saklanması gerekir ki sizin çocuk sahibi olma şansınız devam etsin. O nedenle ciddi adet düzensizlikleri, immün hastalıklar, otoimmün hastalıkları olanlar, ileri yaş 35 yaşın üzerinde olanlar mutlaka yumurtalık rezervlerini kontrol ettirmeliler. Eğer yumurtalık rezervleri sınırdaysa, kötüyse o zaman mutlaka yumurtalar dondurulmalı ya da saklanmalıdır. Bu çok önemli. Bunu yapmazsanız çocuk sahibi olma yeteneğini kaybedebilirsiniz. Bu da sizin için çok yıpratıcı ve sosyal anlamda ciddi sıkıntı olur. O yüzden ne diyoruz? Hani süreç nasıl oluyor? Aşaması nasıl oluyor? Tüp bebekle aslında aynı, sadece yumurta spermle bir araya getirilmiyor. Yumurtalar embriyologlar tarafından soğuk tanklarda saklanıyor. Ne kadar saklanıyor? Bunun için yaklaşık 5 yıl, daha da uzatılabiliyor. 5 yıl saklanıyor. Siz istediğinizde yumurtalar alınıp spermle bir araya getirilip embriyo oluştuktan sonra rahim içine konulmakta ve çocuk sahibi olabilmektesiniz. O nedenle lütfen yumurtalık rezervlerinizi kontrol ettirin. Gebe kalma şansınızı, çocuk sahibi olma şansınızı yitirmeyin. Sonrası iyilik, güzellik.